Merhaba canım kardeşlerim. E S C kanalında yeni Kafa Topu iki videomuzla karşınızdayım. Nasıl gidiyor? İyi gidiyordur inşallah hayat, oyunlar. Arkadaşlar takımda bir problem oldu. Goldmans takımına girdim dün. Ee, buradaki arkadaşımız da e, Kafa Topu iki videoları çekiyor. Ancak böyle bir problem var. Niyeyse anlayamadım. Ee, sohbet alanına erişemiyorum. Bu yuvarlak dönüp duruyor. İnşallah tez zamanda düzelir. Ee, aynı sorunu yaşayan arkadaşlar varsa yorum olarak yazabilir. Ee, belki bir çözümü vardır. Ee, bugün sezon karşılaşmalarını yapacağız. Şöyle aslında Ronaldo'yla güzel bir kombin yapıp turnuva çekmek istiyordum ama e, uzun zamandır sezona girmedim. Şöyle yapalım. Bu kombin nasıl arkadaşlar? İyi mi? Aslında çok fena gözükmüyor. Tamam. Girelim. Evet, bu sezon bir galibiyetim var. Henüz pek maç yapmadım. Bakalım karşımıza kim gelecek? Old Man's takımı. Evet, K, K Yıldırım sekiz yüz kırk altı. Evet. Böyle kaleciyle oynuyoruz biraz. Güzel bir var. Çekelim maçımızı geçelim arkadaşlar. Evet. Evet, kaleci çok iyi. Şöyle bir şutla şaşırdım ha. Ronaldo da şaşırdım ha. Bu maç arkadaşlar. Bakalım. İyi olursa.
Maç evet. Evet, karşıda Murat abi görünce Kombin bayağı uğurlu geldi. Arkadaşı altı farklı uğurluyoruz. Acaba şu maç oyuncusu hakkımız gelmemiş. Günlük görevlerime bakayım. Orada da toplayacak bir şey yok. Ne yapalım? Sezona devam edelim arkadaşlar. İlk maçımızdan galibiyetle ayrıldık. Evet. Biraz daha güçlü bir... Ama fark eder mi? Fark etmez lan. Rakiplere biz yedik. Arkadaşım çarı düştü. Ne gelmemiş diyor. Savunmam da iyidir ha. Böyle. Biraz puan lazım.
Evet. İkinci maçımızda da galibiyet alıyoruz arkadaşlar. Kombi mi değiştirsem? Şu Voodoo'yu alalım bakalım. Voodoo. Voodoo nasıl gelecek? Maç anlatımını maç anlatımını da açalım. Evet. Üçüncü maçımızda spiker eşlik edecek bize. Ben biraz susayım.
sekiz gol de eklenince tabii top sepeti de dolmuş oldu. Buradan gelecek ödüle bakalım şimdi. Çok iyi bir şey vermiyor ama işte dört elmas, beş yüz elli altın falan filan. Yani anlamadım niye kapattı o sesi ama. Evet arkadaşlar. Devam edelim maçımıza. Namağlup sezonda devam ediyoruz. Bernie Metz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Ve ilk gol. Tamam. Joker'ine çok güveniyorsun belli. iki bir yaptı arkadaşlar. Sana hiç joker kullanmayacağım ya. Bir aşırtma. Ah, kalenin dibinde tabii nasıl gelsin ki. Geliyorsun üstüme. Çok özgüvenlisin canım benim ama. Sana hiç hiç kullanmayacağım. Sen merak etme. Hiç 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 aşırtma kullanmadan seni yiyeceğim. Tamam. dört üç yaptın. Kalenin önünden ayrılmayacak mısın canım benim? Evet. dört dört. dört dört arkadaşı rezil edeceğiz bu maçta. beş dört. Hiç jokerimizi daha elimize vurmadık. Olduğu gibi duruyor. Bir aşırtma önde yakalanmadı. Hadi bakalım şöyle. Güzel bir aşırtma daha. Biraz önde yakalansa gol yerde.
Şöyle çakarız. Sen orada durmaya devam et yani. Ben golümü atarım. yedi dört. Arkadaşlar hiç joker kullanmadan bu rakibimizi de mahvediyoruz. yedi beş yaptı. Evet. sekiz beş. Maçın sonucunu tayin eden golü de atıyorum. on beş puana eriştik arkadaşlar. Daha girelim. Voodoo'yla. Bakalım sen beni yenebilecek misin? Bu Evet arkadaşlar, Ee, bu videoda sezonda maçlar attık. Ee, bir sonraki videoda e, her karakter için özel bir video atacağız. Yani Ronaldo ile Messi ile ilgili ayrı ayrı videolar olacak ve onlara güzel kombinler yapmaya çalışacağız. Hmm, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı kanalımıza ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.